Sorayım, o da var tahminlerim.
Orada da yani benim en çok böyle dert yandığım noktalardan bir tanesi. Şimdi bir sektör çok iyi olunca biz o sektörü bir daha kullanılmaz hale getiriyoruz. Yani sigorta sektöründe bunu gördük geçtiğimiz yıllarda.
Evet.
Yani bilançolar biraz iyileşmeye başlayınca hisse senetleri 10'a 15'e çıkıyor. Ama bilanço 10-15 iyi geldi ama 10-15 kat fiyat hareketlenmesini gerektirecek bir durum yok. Yani enerjilerde böyle bir sorun var.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda çok ciddi bir furya vardı. Orada özellikle de yenilenebilir enerji ve bu trafo üreticileri vesaire bu taraflarda biraz daha şirketlerde hem karlılık ve beklentiler çok yüksekti. Orada o kadar çok beklenti satın alındı ki yani şirketlerin karları fiyatı kadar değerlenmedi. Öyle söyleyeyim. Bu da bu sektörü kullanılmaz hale getirdi. Yani biz kullanıyoruz ve çöpe atıyoruz. Öyle düşün. Yani kullanıyoruz, bir daha sanki hiç kullanmayacakmışız gibi o sektörü uzun bir süre kullanılmaz hale getiriyoruz. Bozuyoruz. Kendi ellerimizle bozuyoruz. O yüzden bakın bir yıldır yani en iyi, en çok beğendiğimiz hisselerde yaprak kıpırdamıyor. Tam tersi aşağı yönlü daha da fazla geliyor. Yani o yüzden biraz fiyatlamanın dozunu kaçırıyoruz. Ederinden kat kat fazla değerlenmesine sebep oluyoruz. Bu da o sektörü daha da bozuyor bu sefer.
Geçtiğimiz dönemde enerji tarafında ciddi beklenti fiyatlandı zaten.
Tabii o halka arz furyası vardı enerjilerde hatırlarsan yıllar önce.
Evet.
Yani o süreçlerde çok hor kullanıldı fiyatlamalar. Onun cezasını çekiyoruz yani şu anda. O sektör şu anda onun cezasını çekiyor. Bir de üstüne bilançolar iyi gelmemeye başladı. Haliyle biraz daha vakit var diye düşünüyorum. Burada enerji fiyatları, elektrik fiyatlarında da uzun zamandır zam yapılmamış olması, karlılığın düşük olması hisseleri zaten baskılıyor. Bir de siz şişirmişsiniz fiyatları.
Yani bunu yapmamak lazım. Yani sanki son kez kullanacağız. O yüzden ne kadar çok verim alırsak alalım, ondan sonra çöpe atalım durumu oluştu enerji sektörü tarafında.
Ne yazık ki.
Bizim piyasamızın çok likit olmaması maalesef bu tarz fiyatlama davranışlarına izin veriyor. Yani likit olmamamızdan kaynaklı. Yani bunu tabii nereden baktığınıza bağlı. Bunu görüyorsak mesela o hareketleri başladığını kullanabiliyoruz. Biz de o gemiye binebiliyoruz. Ama dediğim gibi bu sefer küçük yatırımcı artık herkesin büyüklerin gemiden indiği zamanda tekrar o gemiye binme çabasını görüyoruz. Sanki artık hiç hisse kalmamış gibi artık tekrar o aynı şaşalı günleri başlayacağını hayal ediyoruz. Yani o nedir? O Smart, Europower, Gesan, Yotek gibi birçok hissede bunları yaşadık maalesef. O yüzden enerji sektörü biraz daha yani zaman var gibi. Orada ben şöyle söyleyeyim. Endekste tekrar böyle 11 binlerin üzerine görmeye başlayacağımız zaman bu sektörde şöyle bir strateji geliştirilebilir. Bu hisselerde çok ciddi geri gelişler var. Yani mesela bakın çok basit anlamda Astor mesela. Yani şöyle söyleyeyim.
Astor'da sorulmuştu. Konuşalım onu da. Yeri gelmişken madem.
2023 yılındaki yani geçen yılki 7. aydaki fiyata geldi. Bakın yani şirket çok değerli olmasına rağmen yani bu fiyatlardayken düşünün, geçtiğimiz yıl 7. ayda bu fiyatlardayken almak için yarışıyorduk, kavga ediyorduk.
Evet.
Bulamıyorduk bu hisse için. Yani canımızı neredeyse